Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yepyeni bir haberle yine sizlerle beraber. Hande Erçel'in kız kardeşi Qamze Erçel'den yepyeni muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Hande Erçel'in kız kardeşi Qamze Erçel'in en muhteşem, en özel yepyeni görüntülerini, muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılarına başarı katmayı başaran başarılı oyuncumuzun kız kardeşinin en güzel görüntülerini, en özel fotoğraflarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.